Ordu'nun Çaybaşı ilçesinde yapılacak olan dünyanın 3. Silikon Vadisi projesinde çalışmalar devam ediyor. Projenin Ordu sorumlusu Hurcan Ulaş çalışmaların olumlu ilerlediğini belirterek ilk kazmayı yakın bir zamanda vurmayı planladıklarını söyledi.
Bugün Çaybaşı'mıza teknoloji ve Silikon Vadisi kurulma noktasındaki projemizin imza törenindeyiz.
Son dönemde önemli yatırım ve projelerle adından söz ettiren Ordu'ya dünyanın 3. Silikon Vadisi yapılacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçerisinde helikopter üretim fabrikasından yazılım teknolojilerine kadar birçok tesisi barındıracak olan dev projede çalışmalar olumlu ilerliyor. Projenin Ordu sorumlusu Hurcan Ulaş çalışmaların iyi yönde ilerlediğini ifade etti.
Dünyada sadece 2 adet var. Üçüncüsünü Ordu'ya kurmayı düşünüyoruz. 30 bin kişilik bir istihdam sağlamayı hedefliyoruz.
Projenin içeriğinden bahseden Ulaş binlerce kişinin istihdam edileceğini de sözlerine ekledi.
İçerisinde futbol sahamız, kongre merkezlerimiz ve bunun haricinde birçok aktivite sağlayacağımız otellerimiz olacaktır. Çaybaşı'nda kurulmuş olan büyük bir av sahamız var. Zaten toplam 80 bin dönümlük bir arsa üzerine kurulacaktır. İşin içerisinde tamamıyla her şeyi bir yüksek teknoloji uygun olarak güneş enerji sisteminden yararlanacağız. Alttan çıkan sıcak su kaynaklarından yararlanarak, rüzgar türbinlerinden yararlanarak bu şekilde tamamıyla kendi kendine dönüşen, çeviren bir enerji sahası yapmayı düşünüyoruz.
Ulaş, projenin hayata geçmesiyle birlikte Ordu'ya tüm dünyadan dev yatırımcıların geleceğini ve önemli bir ekonomik mesafe kaydedileceğini aktardı.
Bir serbest sanayi bölgesi kuracağız. İşin içerisinde helikopter firmasından tutun, karbüratör firmasından tutun birçok fabrika gelecektir. Ayrıca içerisinde bir tohum deposu kuracağız. Tohum deposu bence ülkemizin geleceğidir. Çok önemli. Bunun haricinde yüksek teknoloji bir fen lisesi düşünüyoruz. Bunların hepsini tabii ki üniversitenin önderliğini yapıyoruz.